Şimdi ay <laughs> Can Allahu Ekber. Tamam. Şimdi biraz makyaj yapacağım. Sonra P K X D oynayacağım. Öf. Bir dakika. <laughs> Neden makyaj yapıyorum? Neden? Şu yapasım geldi. <laughs> Çünkü ben makyaj yapmadan duramam. Sıkılıyorum, anladınız mı? Ay. İki katlı yatağım var. Şimdi bir dakika. Rujumu tazeliyorum. <laughs> Bir dakika. Ay. Neden makyaj yapıyorum? Ben çünkü sıkılıyorum böyle arkadaşlar. Hani makyaj yapmak bazen iyi geliyor insana. Merhaba Yuna. Evet. Ay gözüme şey kaçtı. Ben makyajımı size öyle göstermek <laughs> isterdim ki. Evet, bir dakika. Arkadaşlar Allahu Ekber. <laughs> Bir dakika. Lan oğlum. Oğlum bir dakika. Oğlum. Tamamdır. Teşekkür ederim. Bugün e, size okulda yaşadığım çok kötü bir şey anlatacağım. Şimdi ben e, şey teneffüste böyle arkadaşımla ders çalışıyoruz. O bayağı iki haftadır hastaydı. Sonra geldiler dediler ya, arkadaşım dedi ki aslında onlar ne kadar oyun oynuyor, biz niye oynamıyoruz dedi. Ben de tamam oynayalım bari biz de dedim. Sonra e, bir dakika oynadık. Bir tane farklı bir arkadaşım dedi ki Kiss, Marry, Kill öyle bir şey varmış. Onu oynayalım. Ben de dedim ki annem ve babam benim izin vermiyor oyunu oynamama. Sonra dediler ki o zaman sen oynama. Ben de aldım e, kağıdımı, şeyimi işte eşyalarımı, yani yemeğimi, gittim içeri. Kimse bir şey demedi. Sonra ben bir şeyim, kalemimi unutmuşum. Geldiğimde de benim hakkımda konuşuyorlar şöyle. Ya of Defne çok abartıyor. Zaten kendi bir şey zannediyor. Böyle konuşuyorlardı hakkımda. Ben hiç doğru bulmuyorum bunu yani.
Ha, gerçekten. Hayırdır sana? <laughs> Bu arada şey sesler için kusura bakmayın. Veletler dışarıda. Gerçekten de ya. Biz de bir ara velettik ama bu kadar değilizdir. Gerçekten diyorum ya. Bir insan nasıl bu kadar velet olabilir? Neyse şimdi P K X. Ya güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Evet, yedi gün falan sonra çok zor ama ya sınavlar. Ama özel okula alınmışım. Ya üniversite gibi. Hani Almancası e, Gymnasium. Belki biliyorsunuzdur. Hani mesela diyelim dördüncü sınıfta yok. Of boş verin arkadaşlar. Şöyle. Bekleyelim. Bu arada Yuna eğer dedim ki Yuna bence bu seferki şeyimde olmaz. Canlı yayınımda. O yüzden buraya şey yazdım, canlı yayın kurallarını. Ama yani kuralları sen tekrar yazsana ya. Biliyor musun da kuralları? Çünkü yoksa biliyorsan şey yapsana. Ee, yazar mısın? Şey yapacağım çünkü sabitleyeceğim. Ay hadi bakalım. Sonunda. Evet. Bu sefer bu kalemliği alacağım. Hı. Ya arkadaşlar bir kanalıma da abone olursanız sevinirim. O kadar her gün canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Sınavlara şey çalışmam gerekirken burada canlı yayın yapıyorum sizin için. Sadece sizin için. Hadi. Hı. Hmm, Cesa, Cesa. Of, bu kadar bağırılır mı ya? Halt die Schnauze! <laughs> Dışarı bağırıyorum. Şey demek. Kapa şu çeneni demek ama kimse kapam ya of. Velet tuzlar dışarıda geziniyor. Ay gerçekten bir dakika o zaman. Hı.
Tamam, bu ne? Yok. Ha, bu ne? <laughs> Şey yapayım kendime falan. Ay. Arkadaşlar niye böyle oluyor? Hep canlı yayın yaptım. Ay, Sirenix'e gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Herkesi bir davet edeyim. Ya canlı yayınıma bir like ne ya? Bir like ne? O kadar uğraşıyorum ya. Of, Defne P K X D var ya, farklı birisi, tanıyorsunuzdur belki. Ondan nefret ediyorum. Kızım sana hayırdır? Hayırdır? Yani. Selam. Ay Lisa oynuyor. Lisa. Lisa. Bana bir sürü hediye veren. Ve bana fan kanalı açan takipçim. Evet. Bakın. Şu gördüğünüz üçünü de ben çok güzel bir kombin yaptım. Göstermek istiyorum şuradan. Bir dakika. Merhaba diyor. Merhaba. Life. Şimdi birincisi. Bakın. Ay herkes peşin. Live yapıyorum. Evet. Şimdi kombinimi göstermek istiyorum şuradan bir dakika. Kimse çalmasın ha. Küserim. Bakın şurada. Ee, yeni güncelleme gelince inşallah olacak. Evet, bir parti yapıyorum ben. Parti yapıyorum. Tamam, görüşürüz yine. Hadi. Bir dakika. Tamam. Ay abi şaka mısın ya? Of, bu ne? Nasıl bir laptop? Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ha, bu laptopla kafayı yersin. Kırmak istiyorum ben. Bir dakika arkadaşlar. Al. Bak. Sonunda. Vurunca oldu. <laughs> Arkadaşlar yeni güncelleme geldi mi? Bir şey geldi mi şu anda yani? Güncelleyebiliyor muyum? Allah rızası için geldiyse bir söyleyin, yemin ederim. Hadi Allah'ın aşkına yoksa ya. Geldiyse söyleyin. Yemin et bir dakika. E olmuyor bende şu an, güncelleyemiyorum. Allah Allah. Evet. Şu an sadece bir tane kötü petim kaldı. Umarım. Ha, bilmiyorum. Bunu veremem. Ha ben güncelleyemiyorum. Çok değişik. Demek ki sende önce gelmiş. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Bunları da çağırıyorum. Sonra çünkü şansları olmayacak. Cookie'yi de çağırıyorum. Cookie Cookie. <laughs> Hı. Bunu hiç davet etmiyorum. Bir dakika. Evet. Em, adımı ve kodumu ver... Allah. Vereyim isterseniz. Kimler beğenmiş? Yani. Bir dakika, birisi vardı benden saklanıyordu. O kimdi? Göstereceğim onu. Vallahi bilmiyorum artık o kimdi ama göstereceğim, buradan vardır herhalde arkadaş. Çünkü. Hmm, çıkardım mı ben onu arkadaşlıktan? Yok, küsüp bir şey. Ege. Hı, Ege. Bu Ege. Gerçekten Ege. Dedi ki boto vereceğim, gir oyna dedi. Hediyem var dedi. Girdim. Benden kaçıyor. Demek ki gerçekten vermeyeceksin.
Ay bir dakika. Hı. Arkadaşlar ben yarın güncelleyebileceğim herhalde. Of. Kuralları bu arada şey yaptım. Anladınız siz. Sabitledim. Arkadaşlar ya ben Sadık Dost takas etmek istiyorum şu an. Nilnix Yuvarı'ya istek attım. Tamam. Somebody boy. Evet tamam. Olur. Adım ve kodumu vereyim. Kağıda yazıyorum ben adım ve kodumu, bir dakika. Ben Allah. Ben hep öyle yapıyorum aslında. Bir dakika. Her yer devrildi. Tamam bir dakika. Göremediğin için ben adım ve kodumu buraya yazıyorum. Şuraya ben. Evet. Buradan da gözüküyor. Şuraya koyayım.
Hayır. Buradan gidelim. Vallahi bu dünyadan gidelim arkadaşlar. Hacker macker diyor, ben artık hesabım. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Ben hesabım... Aa bak çok sık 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 oynuyor. Bir dakika, pet değiştirmek istiyorum. Tamam, hemen kabul edeceğim. Evet. Aa, bu evet şey arkadaşım mı? Yok. Yeter. Ay. Ya of, başlayacağım sen. Bir dakika, hemen kabul edeceğim canım. Bir dakika. Ben bilgisayarı kapatıp tekrar açacağım. Bir dakika. Hı. P K X D'yi kapatıp tekrar açıyorum bir dakika. Arkadaşlar ben iki dakika canlı yayını kapatacağım ve geri açacağım. Bekleyin.